Bakın şu dökmüş olduğunuz sadece bir tas su hiçbir şekilde fayda etmiyor. Suyun kaç para olduğundan haberin var mı? Su tasarrufu diyeceğine kadar o beynini benim dediğim olaya bak. Bu senin tuvaletinin altı şu. Çok özür dileyerek söylüyorum. Yapmış olduğun dışkı, kaka, bok, şuradan geliyor, şurada kalıyor. İçine ya selpak atıyorsun vesaire atıyorsun. Buradan gelip bunun buradan çıkıp buraya gidebilmesi için lütfen, lütfen bakın, bakın şu şekil bolca bir sefer suyu döktüğünüz zaman ne oluyor? Burada ne kadar dışkı pislik varsa buradan oluk oluk dirsekten geliyor. Buradan artık gidere dönüyor. Bunu söylemek zorunda kaldık. Yoksa leş gibi koku geliyor. Bunu mutlaka uygulayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.